Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün ikinci Mayıs iki bin yirmi dört yılındayız. Arkadaşlar çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar olsun. Bugünkü konumuz tekrar Sıla Yolu. Biliyorsunuz heyecanımız yavaş yavaş başladı. E, gurbetçilerimiz yavaş yavaş hazırlıklarını yapmaya başlıyor. Arkadaşlar e, dün güzel bir yorum geldi. Bunu size okumak istiyorum ve sonra hemen e, konumuza giriş yapacağım. Bakın gurbetçi e, vatandaşımızın, iki gurbetçi vatandaşımızın Avusturya'da e, Türkiye'ye giderken Sıla yolunda başına ne gelmiş? E, yorum şöyle arkadaşlar, sizler de bana yorum yazarsanız, okumamı isterseniz altınıza, altına yazarsanız yorumun, abi bunu okuyabilirsiniz diye, onu da tabii ki yayınlarımda okurum. Bu güzel değerli yorum Okane doksan bir elli iki, Okan ismi herhalde kardeşimizin. Çünkü kendisi bana abi diye yazmış. Şimdiden yorum için teşekkür ediyorum. Merhaba Murat abi, bilgiler için teşekkürler. Ben de geçen sene Kasım ayında iki bin yirmi üç başıma gelen bir olayı anlatmak isterim. Almanya'ya dönüş istikami Kapıkule'den babamla çıkışımızı yaptık. Bulgar'a girerken vardiya değişimine denk geldi. Arkadaşlar buna, vardiyeye dikkat edin. Çok bekletiyorlar. Çok bekletiyorlar. Yani üç araba olsun iki saat beklersiniz. Ve iki saat gibi kuyrukta bekledik. Bulgar'a girişte her zaman olduğu gibi bütün evraklarımızı tamamlayıp ehliyet dahil memura verdim. İki dakika sonra memur bana yok bu ehliyet geçersiz dedi. Niye filan, yok bu ehliyet orijinal ama üzerindeki fotoğraf çok eski. Müdürümüz yasakladı kabul etmemizi dedi. Ya ben ehliyet alalı yirmi yol geçtim. Hep bununla gelip gidiyorum. Bu ehliyeti kullanıyorum. Hatta altı hafta önce yine bu ehliyetle Bulgar'a giriş yaptım dedim. Memur yok deyip duruyordu. Git Yunanistan üzeri git dön diyordu. Sonra bana yeşil kartımı uzatıp, arkadaşlar bakın zorluk çıkarıyor. Yani dön geri dön, Yunanistan'dan git bak. Sonra yeşil kartımı uzatıp bunu güzel yap geri ver dedi. Ben de mevzuyu anladım. Vermek istemedim ama babam iki saat bekledik, acelemiz var, hastamız var, Almanya'da uğraşma filan fincan dedi. Fincanı ben söyledim arkadaşlar filan dedi. on euro yeşil kartın arasına koyup mecburen geri verdim. Yani on euro yeşil kartla beraber geri veriyor. Bu sefer memur komşu tek on euro mu dedi. Sinirlendim, ver parayı ben geri döneceğim dedim. Birden bütün evrakları verdi. Devam et dedi. Bakın arkadaşlar başımıza neler geliyor ve yollarda gerçekten mağdur kalıyoruz. Sizlerin de başınıza böyle bir şey geldiyse tabii ki bana yazabilirsiniz. İsterseniz de biraz evvel dediğim gibi yorumlarımda okurum.
E, mühim olan birbirimizi e, aydınlatmak, bilgilendirmek, yollarda neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi iki gurbetçimizin başına ne gelmiş arkadaşlar? Olay Türkiye'de, e, Türkiye diyorum, Avusturya'da oluyor, kusura bakmayın. Avusturya'da oluyor bu olay. İki gurbetçimizin başına geliyor. Bu haber arkadaşlar İsviçre Post gazetesinden, kendilerine teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye giden iki yolcunun bavulunda yedi yüz bin euro bulundu. Yaz döneminin yaklaşmasıyla birlikte Avrupa'dan Türkiye'ye gurbetçi akını da başlıyor. Bu doğrultuda bazı gurbetçiler gümrüklere bildirmedikleri nakit paralarla sınır kapılarından geçmeye çalışıyor ve yakalanıyor. Arkadaşlar bu konuyu defalarca söyledik, konuştuk, anlattık, izah ettik ama maalesef maalesef gurbetçilerimiz tekrar tekrar deniyor. Bence e, bu yedi yüz bin euroyu başka türlü e, götürme imkanları veya gönderme, gönderme imkanları var. Türkiye'ye neler götürebilirsiniz? Türkiye'den Avrupa'ya neler getirebilirsiniz? Tekrar söylüyorum. Bu videonun altında link var. Oraya tıkladığınız zaman e, özel olarak ona video yaptım. Oradan da görebilirsiniz. Arkadaşlar Türkiye'ye ilk defa gidecek olanlar vinyet nereden alınır bilmiyorlar. Videoların altında linkler var. Oradan alırsanız aracılık parası vermezsiniz. Murat Bozdoğan'ın videoların altında bütün linkler var. Şimdi e, habere devam ediyorum. Özellikle Sırp ve Bil- Özellikle Sırp ve Bulgar sınırlarında görmeye alışık olduğumuz bu yakalanmaların son örneği Avusturya'da meydana geldi. Viyana Havalimanı'nda İstanbul'a gitmek üzere olan iki gurbetçinin bavulunda yedi yüz bin euro nakit para bulundu. yedi yüz bin euro herhalde lotodan para kazandı. Gümrükte bildirilmeyen nakit paraya geçici olarak el konuldu. Mali soruşturma başlatıldı. Başkent Viyana'da havaalanı polisleri İstanbul'a gitmeyi hazırlanan iki gurbetçiyi durdurdu. Arama yapan polisler iki erkekten birinin el bagajında önce üç yüz yirmi bin euro buldu. Arkadaşlar ne cesaret ya, el bagajının içine üç yüz yirmi bin euro. El bagajından önce üç yüz yirmi bin euro çıktı. İki yolcuya yanınızda daha fazla nakit para var mı sorusunu yönelten polisler şahıslardan hayır yanıtını aldı. Ancak bu kez de uçağa gönderilen diğer bavullarda yapılan aramalarda üç yüz seksen bin euro daha tespit edildi. Böylelikle toplamda iki yolcunun bavullarından yedi yüz bin euro çıkmış oldu. D W Türkçe'nin aktardığına göre gümrükte bildirilmeyen nakit paraya geçici olarak el konulurken iki kişi hakkında mali soruşturma başlatıldı. Şimdi arkadaşlar dün e, Bir short videosu e, yayınladım. Görüyor, Röske'yi gösteriyorum size o videoda. Arkadaşımdan geldi. Buradan İsviçre'den kendisine teşekkür ederim video için. Şimdi kendileri yollarda, bu gece Sırbistan'da e, otelde kaldılar. Bu sabah Allah kısmet ederse yollarına devam edecekler. Dün biraz akşam yazıştık. Otele geldikten sonra arkadaşımız e, abi dedi yolculuk çok güzel geçiyor. Bir Röske, e, Röske sınırında bir saat bekledik. Yoksa çok çabuk sınırlardan geçtik. Güzel bir keyifli şekilde e, yolculuk yapıyoruz. Güzel geçiyor şimdiye kadar dedi ve kendisi bana elinden geldiği kadar böyle kısa videolar e, atıp ben de sizi e, bu videolarla tabii ki arkadaşlar tekrar bilgilendireceğim, aydınlatacağım. Şimdi e, sizlerin de biraz evvel dediğim gibi başınıza bir şey geldiyse yollarda, bakın çok şeyler e, var. En son videomda da söylemiştim. Artık Türkiye'de e, yoldan geçen arabalara yumurta atıyorlar camlarına, o arabayı durdurmak için arkasından araba takip ediyor. O gurbetçimizi soyabilmeleri için e, bir şekilde e, sizin de başınıza böyle bir şeyler geldiyse arkadaşlar muhakkak muhakkak bana e, bildirin, ben de e, gurbetçilerimizi e, aydınlatayım. Edirne İstanbul arası bu yolculukta dikkat edin, otuz dört plakalı beyaz renkli araçlardan uzak durun. Yanınıza yakışıklı, güzel giyimli bir e, beyefendi gelirse, ben Türk e, Hava Limanı'nda, Türk Hava Yolları'nda çalışıyorum derse, yanımda parfüm var, şudur var, budur var satmaya kalkarsa arkadaşlar uzak durun. Uzak durun çünkü e, haberler geldi. Sizi bir şekilde arkadaşlar paranıza el koymak, yani e, sonuç bu. Ya parfümün içinde e, uyutucu bir madde vardır ya size sahte bir şey satmaya kalkar. E, uzak durun arkadaşlar. otuz dört plaka, yani İstanbul plakalı Edirne İstanbul arasında beyaz araç, e, güzel e, takım elbise giyinmiş genç bir e, beyefendi e, arkadaşlar göze çarptı ve çok kişinin başına geldi. Yani iyi olmayan şeyler, kötü haberler geldi. O, o beyefendiden uzak durursanız iyi olur. İyi olur arkadaşlar. Fazla e, videomu da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Değerli vaktinizi de almak istemiyorum. Hepinize tekrardan hayırlı işler, çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. En sonunda her sefer dediğim gibi kendinize e, dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.